Biliyor musun? Bir gün benim herkes gibi olmadığımı anlayacaksın. Ama o gün sen benim için herkes gibi olacaksın. Unutma. Bu da kalsın aklında. Olur mu? Eyvallah.
Kalbimi yaralı koyup gitmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Ardından ağlayıp hasret çekmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın.